Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dealers Life ikideyiz. Bu bir rehinci oyunu. İkinci el eşya alıp satacağız. Tarihi eser alıp satacağız. Yani kısacası Türk Lesgold olacağız arkadaşlar. Lan böyle deyince de aynı Türk eskortlar gibi oldu. Yani abimizin adı öyle, ben ne yapabilirim? Buradan karakterimizi oluşturuyormuşuz arkadaşlar. İsim falan yazacağız işte. Tipimizi belirleyeceğiz. Hemen şöyle önce bir tipimizi belirleyelim. Bu eleman idare eder. Tip mip. Yok abla sen olmazsın. Sen hiç olmazsın. Sen he. Abi dilenciye benziyor aynı. Yani ne bileyim çok sefil geldi bana. Bunu da almayalım. Abla yok. Git. Bu da çok çapkın bir şeye benziyor. Bu da olmaz. Yani kız olsam seni alabilirdim büyük ihtimalle ama olmaz. O elindeki domuz mu lan? Ne o? Garip bir şey. Neyse bunu da geçelim. Yok abi uzaklaş. Sen de. Oy bak bu bayağı bir karizma ya. Bak bunu seçebiliriz. Aynı basketçi tipi var bu elemanda da. Lan adama bak. Böyle aynı Türk erkekleri gibi ama sarışın olması biraz bozmuş. Kıllı mıllı buraları. Zorluğumuz normal olsun, isim. Şöyle bir düşünem ya. Evet arkadaşlar, ismimizi Fikret Başıbüyük yaptık. Soyadı seçerken özen gösterdim. Hemen şöyle başlayalım. Bob Çakal. Adamın da tipi harbiden çakala benziyor. Selam, geldin demek. Sen etrafa bakın. Eminim burayı çok seveceksin. Yani bakınayım da çok da seveceğimi sanmıyorum. Arkada o farenin üç tane mi gözü var lan? Yoksa yamuk mu iki tane mi böyle üst üste? Her neyse, neresi burası? Bu bölgeden artık bıktığını söylemiştin. Hatırlıyor musun? Banliyöden gitmek istiyorum diyordun. Hatırlamıyorum ama dinleyelim. Hah, işte bu bizim ikinci el dükkanımız. Zengin olup buradan kurtulacağız. Çok mantıklı değil mi? Mantıklı da abicim, bak bu da demiş. Üç gözlü fare var. Bir de radyoaktif varil değil mi sanki? Evet. Yahu ne fark eder? Şu rengin şu şeklin güzelliğine bak. Bence dükkanımız için bundan daha iyi bir mobilya bulamayız. Ya s*** git şuradan. Ama biz daha önce hiçbir şey satmadık. Ne diyorum sana? Yer ve eşyaları ben hallettim. Senin tek yapman gereken ucuza alıp pahalıya satmak, bu kadar kolay. Evet. Şimdi bin liralık şeye yirmi dolara ne dersin diyeceğiz. Aynı Lesgold abimiz gibi. Hadi bismillah. Ustamız sağlam. Biz de öyle olacağız inşallah. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. T. Türk Lesgold'um diyorum da nasıl yapacağımı bilmiyorum diye seçenek koymuşlar. Bu bir seçenek olamaz. Tamam. Pazarlığa başla, sanayi bölgesine ulaş. İlk alıcımız geldi. Abi o yani ne diyeyim? Kaşlar ve bıyık. Allah saçtan almış, kaşa bıyığa vermiş. Selam, benim adım Luka Doğan. Tam şu raftaki ürünü istiyordum. Para kazanmaya hazır mısın? Hazırım abi. Bakalım. Ney bu? iki bin yirmi üç yılında üretilmiş trombon. Sıradan ve iyi durumda. beş yüz otuz lira tahmini fiyatı varmış. Bakalım. bin yüze ne dersin abi?
Hmm, bin yirmi. Tamam. bin elliye anlaşalım. Kabul. Siftahımızı yaptık. Bir tane daha alıcı geldi. Merhaba, nasılsın? Ben Shirley, ne? Shirley Ren. Şuradaki parçayı çok sevdim. Ne kadar istediğimi anlatamam. Çok istiyorsa buna iyi bir geçiririz. Bakalım. Vay vay vay, yüzük alıyor kendi. Sıra dışı nadirlikteymiş. Bekliyorum. Bir fiyat söyle. Yine bin yüz diyeceğim. Benden fazla para koparacağını sanma. dokuz yüz ona ne dersin? Biraz zeki çıktı arkadaşlar ya. Tamam hadi dokuz yüz elli ver git. Tamam. Lan çok iyi satıyoruz. Bak iki müşteriye de geçirdik yani. Başka bir alıcımız daha geldi. Selam dostum. Adım Korey Gage. Şuradaki parçayı o kadar sevdim ki yanımda para var. Aferin sana. Hadi bakalım, bekliyorum. Abicim altı yüz aşağısı kurtarmaz ya. Bu sefer belki almaz ama altı yüzde inat edeceğim. Yapacak bir şey yok. Aa, satıcı geldi ilk defa. Selam dostum, benim ismim Margaer Margaeri Landers. Bu ne biçim isim? Evde eşsiz bir parça buldum. Mümkünse satmak istiyorum. Bakalım. iki bin yirmi bir yılında üretilmiş taşlı yüzük. Az önce almıştı bir tane eleman da. Oğlum bunun fiyatı niye bu kadar fazla? Biz bu kadar satmadık. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Bakalım. Teklifim ne? Abicim, ay ablacım. bin dokuz yüz. Direkt kabul etti. Keşke daha ucuz bir fiyat söyleseymişim ya. Bir alıcımız geldi. Merhaba, adım Hilda Berbuten. Şu değerli parçayı istiyorum. Yanında bayağı bir nakit getirdim. Biz de sana bayağı bir sokarız abla o zaman. Bakalım. iki bin yirmi üç yılında üretilmiş sandalye seti. Nadirlik sıradan, durum çok kötü. E ne dersin bakalım. Oğlum bunu harbi verdim mi o kadar fiyat? Ablacığım üç yüz altmış aşağısı olmaz ya. Hmm. Tamam üç yüz elli olsun. E, hatta üç yüz kırk beş hadi. Belki almaz diye düşündüm de. üç yüz otuz beş. Kabul lan. Satıcı. Merhaba, adım Elias Shrink. Yanında bir şey getirdim. Bence bir bakmak istersin. Soyad çok iyi. Shrink. Bakalım. Oyun konsolu getirmiş. Yani bizim burada bence satılmaz. İlgilenmiyorum. Bugün niye sadece bir tane müşteri geldi? Çok az değil mi? Da abi o saçlar ne ya? Günaydın. Benim ismim Stephen Linoleum. Şu raftaki ürünü istiyorum. Hemen bana sat lütfen. Ben kendim özenle seçtim sanıyordum soy isimleri. Bunlarınkiler daha bir değişik yani. iki bin yirmi beş yılında üretilmiş barış posteri, kişi özel bir koleksiyon ile bağlantısı var. Eski sahibi Tanek ve Fizz. Oyunun yapımcılarınınmış. Nadirlik efsaneviymiş ve durumu çok iyi. Tahminen iki bin elli. Bekliyorum. Bence bir üç bin beş yüz deriz buna ya.
Hatta üç bin diyelim. Çok da abartmayalım. üç bin. Süper dedi. Keşke üç bin beş yüz deseymişim. Tamam hadi. Günün tüyosu demiş bir de. Müşterilerin psikolojik özelliklerine bakarak çok iyi fiyatlar alabilirsiniz. Önünüzdeki müşteriyi seçerek özelliklerini kontrol edin. Bak, bunu bilmiyordum. Bu güzelmiş. Psikolojik özelliklerine bakarak çok iyi fiyatlar. Bakalım, bir anlamadım ama şu an. Şöyle üstüne bastığımızda he, pazarlık yaptıkları eşyaları iyi tanıyorlarmış. Bu bayağı bir tanıyor. Bunu pek kazıklayamayız. Aç gözlülüğü yokmuş ama. O yönden kurtardık. Selam, adım Emma Lawrence. Lawrence. Gezinirken şu raftaki ürünü gördüm. Eminim bana satmak istersin. Bakalım abla. iki bin on yedi yılında üretilmiş altın madalya. Nadirlik sıra dışı, durumu çok kötüymüş. Kaç veriyor? üç yüz kırk beş. Altın değil mi bu? Altın abla ya. O kadar sanki ucuz olmuş bir tık. dört yüz. Tamam hadi. üç yüz yetmiş beş. Hatta üç yüz yetmiş diyelim. Abla. Merhaba. Adım Laura Nevel. Elime bir şey geçti. Bunu kaçırmak istemezsin. İsterim belki de. İlgilenmiyorum. Açık arttırmayla alış diye bir şey var burada. Açık arttırmayla alış. Çok değerli eşyaları satın alma fırsatını kaçırma. Bu hafta açık arttırmada iki eşya olacak. Katılmadan önce stokları boşaltmayı unutma. Acemi şöhret seviyesine ulaşınca açık arttırmaya girebiliyormuşuz ama o nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. O yüzden biz devam edelim. Açalım dükkanımızı. Yine tek bir tane müşteri geldi arkadaşlar. Alıcı. Merhaba, adım Seda Harrison. Seda mı? Türk la bu. Ne diyor? Şu değerli parçayı satın almayı düşünüyorum. Onu bana satmalısın. Bakalım. İlk defa Türk geldi. bin dokuz yüz ödemişiz. Yani şimdi abla. Türk Türk'ü gurbette s**miş. Öyle de bir garip oldu tabii. O yüzden benim sana biraz geçirmem lazım. Kusura bakma. Ee, iki bin altı yüze ne dersin? Tamam. bin beş yüz altmış beş. beş dolar da alayım orada. Tamam. Ne kadar kar? Ben iki yazacağıma bir yazmışım lan. O bizi s**. Kadına dedik ki Allah'ım ya Rabbim, bunu hiç unutmayacağım. Hadi bismillah.
Yeni bir satıcı gelmiş. Selam dostum, benim ismim Esra Sezgin. Bu da Türk herhalde, bu sefer böyle bir şeye düşmeyeceğim. Küçük çaplı bir hazine kazandım da kesin almak isteyeceksin. Bakalım. Yani basket topu. Pek de hazine sayılmaz ama bakalım. Şunun özelliklerine bakayım. Aç gözlüğünün tekiymiş. Zaten tipinden de onu anladıydım. De hiç bilgisi yok. Ee, iki yüz dolar veririm abla. Yok. iki yüz on. Son fiyat. En son bu olur demiş. Bilmem ki alsak mı? Alalım da az önce çok kötü şey yaptık ya. Aa, ilk defa rehinci geldi bu sefer de. Selam, benim adım ney? Madeleine Landers. Eşsiz bir parça kazandım da mümkünse rehin vermek istiyordum. Bakalım. Para konuşmaya başlayalım. yüz dört değil de bence bir yetmiş beş eder. Sen beni aptal mı zannediyorsun bakayım? Yani birazcık şey varmış. Hem aç gözlü hem de bilgili. seksen. seksen üçe ya varsın ya yoksun hadi. Oğlum seksen altı diyor. üç dolar için ne yapsam ki ya? Hem de bu kıyafet ne lan böyle? Yani kapattığın yerin kalmamış. Neyse hadi kabul ediyorum. Rehin aldık bunu. Eğer gelip almazsa eşya bize kalıyor. Eğer gelip alırsa da bize bir miktar para ödüyor sanırım. Öyle bir sistemi vardı bunun. Hala açık arttırmaya giremiyoruz. Güvenlik. Güvenlik alayım mı ya? Sakin ve saygılı kalıyorlarmış. Saygı bu hayattaki en çok değer verdiğim şeylerden birisidir. O yüzden bunu alacağım. Güvenlik alayım ya. Hemen açalım. Selam dostum, benim ismim Dolores Jobs. Yanında küçük çaplı bir hazine getirdim. Belki sen istersin diye düşündüm. Jobs, işler demek oluyor. Nejat İşler'le bir bağlantı var mı hocam? Yani anlarsınız ya. Komikti işte lan, gülün. Yani şurada bir espri yapmışız. Yanında küçük çap.
Okay.
Ben bunu okuduydum sanırım. Tamam bakalım abla. iki bin on dokuz yılında üretilmiş güneş gözlüğü. Nadirlik sıradan, durumu çok kötüymüş filan. Çok kötü değilmiş, kötüymüş. Götünden element uydurma ha. iki yüz. Kabul etti. Oy. Alıcı geldi. Saçlar şekil. Tam bir aç gözlüymüş. Hadi bakalım. Bakalım. Teklifim ne? Az önce aldım. Şimdi bu dingile satacağım. Önündeydi ya. O kadını alsam belki daha ucuza alacaktın. O yüzden ben sana üç yüz elli diyeceğim. iki yüz yetmiş beş. Harbiden aç gözlü ha. üç yüz on.
Hadi iki yüz doksan. iki yüz seksen diyor. seksen dolar bir müşteri önceden kar yani. O yüzden kabul ediyorum. Yanımda küçük çaplı bir hazine getirdim. Süper değil mi? Bakalım. Çok da süper değil yani. Sandalyeleri bok götürüyor abla. Bakalım. Ben o kadar vermem buna. üç yüz dolar kabul ediyorsan tamam. üç yüz dolar. Yani ne yapayım onu? Rehinci geldi. Selam, adım Sigourney Burns. Burrows. Burrows. Elimde böyle eşsiz bir parça var. Rehin vermeyi düşünüyordum. Bakalım. Komik gözlük. Flamengolu gözlük getirdi bize. Ya çok kötü açtım bir pazarlığı abla. Biraz düşürmem gerekiyor bunu. doksan, doksan değil, seksen beş dolar. Yani pek beğenmedim. O yüzden seksen beş ya. Şöyle tekrar açalım. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Zehra Ripley. Çok iyiyim Zehra Hanım. Siz nasılsınız? Vay vay vay. Saçlar acaba doğaldan mı öyle turuncu? Koleksiyon tablet. Sıra dışı nadirlikteymiş. Bakalım. Teklifim. Yani şimdi Zehra Hanım. Bence bin dolarda anlaştık. Hatta bin değil, dokuz yüz doksan dokuz dolarda anlaştık. Hemen kabul etti tabii, yakışıklılığıma dayanamadı. Lan diyecekler şimdi. Neyse devam edelim. Oğlum kamera niye beni bu kadar siyah gösteriyor ya? Işıklandırmam bok gibi. Daha doğrusu bütün sistemin bok gibi. Çünkü daha para kazanmaya başlayamadık. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Tabii böyle olur. Like atın, abone olun. Bak neler neler olacak. Satıcı selam, adım Jörn Butterman. Burada bir şey... Ya senin Türkçe hocan kim? Bak görse vallahi kriz geçirir ha. İlkokul öğretmenim falan vardı. İnşallah bu videoyu izlemezler. Burada bir şey satabileceğim söylendi. Seveceğine eminim. Bakalım. Desenli sandık. E ne diyorsun? Bine anlaşalım abi, git ya. Lan yüz değil. Bin. Kabul etti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle bu da son gün olsun arkadaşlar. Şöyle açalım. Şüpheli adam. Mükemmel bir fırsata hazır mısın? Oğlum bu tip ne lan? Casus mu bu? Dedektif mi? Bir şey geldi. Az önce şunu çaldım ve istersen kelepir fiyata bırakabilirim. Merak etme, hemen satarsın. Kimse çalıntı mal olduğunu bilmeyecek. Ne dersin? doksan yedi dolara bunu mu alacağım? Zaten sıradan ve çok kötü durumda bıçak. Kabul etmeye bence değmez ama kabul etmezsem beni bıçaklar mı acaba ya bununla?
Ha şimdi racon kessem, git bir daha gözüme gözükme desem beni bıçaklayabilir. İlgilenmiyorum mu desem. Lan korkanın çocuğu olmaz, bas gitsin. Emin misin? Çünkü bundan sonra böyle mükemmel tekliflerle karşına çıkmam. Kim bilir belki bir gün bana ihtiyacın olur. Fikrimi değiştirdim. Bizden böyle R olmaz. İtibarımız arttı bak. Alıcı merhaba, adım Summer Tribbiani. Karının ismi Yaz. Az önce şu raftaki ürünü fark ettim. Ne kadar istediğimi anlatamam. Ne kadar güzel geçireceğimizi anlatamam. Bakalım. Basket topunu istiyormuş. İlk fiyatı sen ver. Biz buna iki yüz otuz ödemişiz. dört yüze satarız bence. Direkt kabul etti. Oh mis. yüzde yetmiş dörtlük bir kar oranıyla sattık. Bu da son müşterimiz, satıcımız. Merhaba, nasılsın? Benim ismim Chunk Marsh. Cebimin temizliğini yaparken eşsiz bir parça buldum. Ne istediğimi anlamışsın herhalde. Bakalım. Cebinin temizliği mi dedi o? Cebinden sandalye mi çıktı? Koltuk mu çıktı abla? Ne diyorsun? Oğlum çok aç gözlü biri herhalde. Yo. Abi, abla üç yüz. Maalesef anlaşmaya varamadık. Çok da önemli değil. Her neyse. Ve bugün de burada bitirelim arkadaşlar. Eğer isteğiniz olursa ikinci parttan devam ederiz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.